Durağımız Malatya olacak. Karşımızda Sedef Aleyna Demirci var. Kameraman Arda Ateş'le birlikte Malatya'da izlenimlerini sürdürüyorlar. Bu noktada Sedef, oradaki durum nedir? Malatya'da şu anda nasıl bir manzara var?
Evet Merve, bugün sabahın erken saatlerinden itibaren Malatya'ya geldik. Şu anda neredeyiz? AFAD çadırlarının kurulduğu bir bölgedeyiz. Depremzedeler buradalar, güvenli, sağlıklı bir şekilde bu süreci atlatmaya çalışıyorlar. Burada güvenlik güçleri var. Bunun yanında bugün sosyal faaliyetlere de başlandı aslında. Süreçten bahsedecek olursak deprem elbette çok zor bir durum. Herkese psikolojisini çok ciddi bir şekilde etkiledi ancak bu durumdan en çok etkilenen elbette depremzedeler oldu. Miniklerimiz var bölgede, depremi çok ciddi bir şekilde yaşayan çocuklarımız var. Çocuklar elbette bu konudan çok ciddi etkilendiler. Bu durumun en az hasarla atlatılması için Milli Eğitim Bakanlığı aslında bir çalışma başlattı artık Sosyal Politikalar Bakanlığı ile beraber, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı ile birlikte. Ne yaptılar? Sosyopsikolojik miniklere destek vermeye başladılar. Bulunduğumuz bölgede, çadırların olduğu bölgede minikler için çadırlar kuruldu. Hemen arkamda gördüğünüz gibi bu çadırlar. Gördüğünüz gibi miniklerimiz buradalar. Yanlarında onlar için gönüllü, Türkiye'nin dört bir yanından gelen öğretmenler var. O öğretmenler miniklerimizle birlikte oyunlar oynuyorlar. Resimler çiziyor, etkinlikler yapıyor ve şu anda da duyduğunuz gibi masal dinliyorlar aslında, ihtiyaçları olduğu gibi. Duyabiliyor musunuz? Bilmiyorum ama şu anda gönüllü bir öğretmenimiz miniklere masal anlatıyor. Çocukları biliyorsunuz. Vatandaşların elbette barınmaya, giyinmeye, gıdaya ihtiyacı var. Ancak çocukların çok farklı ihtiyaçları var. Onların bir noktada sevgiye ve ilgiye de ihtiyaçları var. Kameraman arkadaşım Arda Ateş gösterecek size. Deprem bölgesinin içinde onlar birlikte öğretmenleriyle resimler çizdiler. Çizdikleri o güzel resimleri hayal güçleriyle kağıda döktükleri o resimleri gösteriyoruz sizlere. Hepsi ev çizmiş, ağaçlar görüyoruz, çiçekler görüyoruz. Evet, burası enkaza döndü ancak onların hayal gücünde hala burası çiçekler açan bir yer aslında. Minikler yanımızda şimdi birlikte oyun oynuyorlar, güzel vakit geçiriyorlar. Bir yandan da aslında onların psikolojileri de kontrol altına alınmak için yapıldı bu durum. Bunun başlatılma sebebi bir noktada bu. Biliyorsunuz çocuklar da terapi uygulanacağı zaman oyun terapisi en çok tercih edilen terapi çeşitlerinden bir tanesi. Çünkü onları karşınıza alıp konuştuğunuzda kendilerini kolay kolay açamıyorlar. Yapılması gereken bunu bir oyunmuş gibi yapılması. Buradaki gönüllü öğretmenler bu konuda eğitimli tabii ki. Birlikte onlarla hem oyun oynayıp hem de aslında psikolojik durumlarını tespit etmeye çalışıyorlar. Hemen yanında bir çadır daha var. Burada da yine gördüğünüz gibi öğretmenlerimiz var. Onlar gönüllü öğretmenler. Burada da bir etkinlik yapıyorlar. Resimli kartlar, yanlarında minikler. Çocukların yaşları değişkenlik gösteriyor. 3 yaşından 13 yaşına kadar, 14 yaşına kadar çocuklar buraya gelebiliyorlar. Gün içinde istedikleri saatte. Aslında birazcık gündemden koparmak istiyoruz onları. Amaç bu buradaki. Sürekli deprem gündeminde içinde bulunmalarını istemiyor elbette ebeveynleri. Burada yaşıtlarıyla beraber oyun oynayıp öğretmenleriyle birlikte güzel vakit geçirilmesi isteniyor. Hemen burada da minikler var. Çok güzel bir kız var yanımızda. Hemen soralım, yanına gidelim. İsmini soralım senin.
Nisanur.
Nisanur merhaba. Sen kaç yaşındasın?
9.
9 yaşındasın. Ne yapıyorsun burada Nisanur?
Oyun oynuyoruz arkadaşlarımla.
Oyun oynuyorsunuz. Neler oynuyorsunuz?
İşte kağıtlarla oyun oynuyoruz.
Resimler çizdiniz sanırım.
Hı hı. Resimler çiziyoruz.
Hemen burada diğer arkadaşların var. Merhaba.
Merhaba.
İsmini öğrenebilir miyim?
Sudenaz.
Sudenaz, nasıl burası, güzel mi?
Güzel.
Neler yaptınız burada?
Resim, kağıt falan oynadık.
Arkadaşlar da edindin sanırım artık.
Evet.
Çok sevindim sizin adınıza. Gördüğünüz gibi bölgede bulunan, buradaki çadırlarda bulunan çocuklar gönüllü öğretmenlerimiz tarafından Malatya genelinde kurulan 14 çadırda, aslında Malatya içerisinde şu anda 14 çocuklar için çadır kuruldu. O çadırlarda öğretmenleriyle birlikte, yaşıtlarıyla birlikte tam olarak olması gerektiği gibi oyun oynuyorlar, masal dinliyorlar. Umuyoruz ki bu çocukların hayatı da normale dönsün, eski normallerine dönsünler aileleriyle birlikte. Hiçbir travma kalmasın üzerlerinde. Tek dileğimiz bu. Merve, şu anda Malatya'da son durum bu. Gelişmeleri aktaracağız sizlere. Sözü yeniden merkeze bırakalım.
Evet, Sedef Aleyna Demirci ve kameraman Arda Ateş Malatya'daki son durumu bizlere gösterdi sevgili izleyicilerimiz. Kendilerine kolay gelsin diyoruz. Onların da işi zor bu noktada. Devam.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.